Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İnsanlar bana bakıyor. O yüzden alttan çekeceğim. Herkese tekrardan merhaba kanal. Bugün sizlerle hem kutu açılım videosu hem de e, vlog çekeceğim. Aslında tam vlog değil. Neyse, kutu açılım videosu genel olarak. Şimdi sizlerle beraber e, telefoncuya gideceğim ilk olarak. Telefonuma ekran koruyucu taktıracağım. E, Daha sonra sizlerle beraber ukuleleyi almaya gideceğiz. Dışarıda çekemiyorum, utanıyorum. Şimdilik bay bay. Şimdi ekran koruyucuyu taktırdım. Şimdi ara bir yere geçtiğim zaman tekrardan videoyu başlatacağım. Şimdi ama bir şey diyeceğim, bu sefer de çok böyle ıssız yere girince de biraz yüksek sesle konuştum da sesim çok çıkıyor. Her neyse. Şimdi ben ukulele çalmayı öğreneceğim. Ukulelemi daha almadım. Şimdi işte onu almaya gidiyoruz. Ukulelemi okuldan alacağım. Şimdi işte gidip ukuleleyi alacağım. Sonra da eve geçeceğiz sizle beraber. Sonra evde kutu açılım videosu çekeceğiz. Şu an nasıl göründüğünü, etrafımı ben nasıl göründüğümü hiç bilmiyorum. Bu arada Hatay'da havalar sıcak. Ben Hatay'da oturuyorum. Yani şu an yani herkes kısa kol giymeye başladı bile. Yani çünkü havalar sıcak. Okula yetişmek üzereyim. Okula da yetişmek üzereyim. Okula yetişince tekrardan videoyu açarım. Şimdi okula geldim. Şimdi... Ha, evet, ukulelemi aldım. Şimdi eve gidiyorum. Böyle. Şimdi eve yetiştikten sonra sizlerle beraber kutu açılım videosu çekeceğiz. Detaylı olarak evde inceleyeceğiz. Şu an saçlarım uçmuş yani şu an nasıl göründüğümü bilmiyorum, yoruldum. Böyle şu an elim dolu yani, böyleyim. Bir kere baktım ama tam bakamadım. Şimdi evde bakacağız, yine burnum açıldı. Şu an ellerim de dolu. Bir şey diyeceğim, şu an burada o kadar rüzgar var ki. Güneş ama rüzgar da var. Evet. Şu an ağaç bak durmuyor yerinde. Hep havalanıyor. Rüzgar var, saçım başım dağıldı. <laughs> Herkese tekrardan merhaba. Terledim yani, çok terledim. Bilseydim yürüyerek gitmezdim. Bu ne? Yakın diye yürüyerek gittim, gitmez olaydım. Evet, çok terledim şu anda. Ee, ukulelem önümde. Öyle telefoncuya gittim. Ekran koruyucu taktım. Oradan okula gittim. Orada bekledim biraz. Şu an, şu an saat şu an kaç? Saat şu anda iki. Ben okula kaçta gittim? bir on dokuz geçiyordu, saat şu anda iki, eve yeni geldim. Zaten yüzümü görüyorsunuz, kıpkırmızı terlemişim yani. Ee, daha yüzümü falan da yıkayamadım. Çok böyle heyecanlıyım. Bir tek elimi yıkadım. Evet, hazır mısınız? Sizle beraber göreceğim. Öncelikle kutu açılımına şöyle başlıyorum. Kutusunu göstermekle. Şöyle bir kutusu var. Ee, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi açıyoruz.
Açtım. Şu an garip hissettim biliyor musunuz canlı görünce? Çıkarıyorum, hazır mısınız? Bakın askılığı da var. Bir de bana sor. Böyle mi? Nasıl takacağız? Nasıl takacağım bunu? Böyle mi? Şu an. Evet, böyle galiba. Bir de buna şey, evet. Şöyle ne bozacağım ya, şunu çıkarayım hemen. Evet, bir şöyle göstereyim. Koyuyoruz ve kutuya bakmaya devam ediyoruz. Bir şeyler var. Bunu geçiyorum o yüzden. Ve burada bir çantası var. Hemen çantasına bakalım. Evet, şöyle bir çantası var. Şimdi çantasına koyacağım, bakalım nasıl duracak. Evet, kutusuna koyunca da çantasına diyelim. Böyle görünüyor şöyle. Evet, böyle yani. Ama şimdi tabii biz geri çıkarıyoruz. Yanlış mı taktım, doğru mu? Şimdi Ayı Bey'in yanına geldim. Şimdi bunu takacağım. Ve size çalmayı bilmediğim ukulelemle konser vereceğim. Şimdi size bir konser vereceğim. Bilmediğim, çalmayı bilmediğim ukuleleyle. Duydum ki bensiz yaralı gibisin. Yara. Her neyse, çok uzadı bu. Konseri bırakıyorum. Ukuleleden almak isterseniz, ben birçok yerde gördüm. Trendyol'da gördüm. Hmm, çeşitli yerlerde gördüm. Toplu olarak aldığımız için yani öğrenciler olarak olarak internetten almadık. Müzik bir müzik evinden aldık. Zaten ben bunu öğrendiğimde de e, videolar çekerim. İnşallah ben bunu bozmam arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Ben bakıyorum YouTube Stüdyo'dan. E, kanalım videolarımı izleyenlerin yüzde altmış, yüzde yetmişi kanalıma abone değil. Neden abone olmuyorsunuz? Alta bir abone ol tuşu yazıyor. Buna basıyorsunuz, bitiyor. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.